Merhaba arkadaşlar. Makyaj yaptım. Rujumu tanıtayım. Rujla enlik sürdüm. Böyle durdu. Şundan anlık yaptım ama bu ruj. Burada. Ama daha sürmedim gibi gözüküyor. Ama sürdüm. Şimdi bir daha sürüyorum.
Efendim.
Ay tartı.
Sormak aklına geldi. Peki yanına
Böyle. Bir de fondöten yaptım.
Hiç bilmiyorum.
Fondöten koydum. Şöyle yaklaştırayım.
Bana bir dakika.
Gözükmüyor. Çok az koydum çünkü. Uzaktan göstereyim. Gözükmüyorlar. Neyse boş ver. Ben bunu sürdüm.
Evet, çocuk artık bir olduk ya vallahi billahi kadar
Böyle de anlık şey yaptım.
Abi ya neyse
Şimdi saçımı tarayacağız.
on altı bileti
Tarıyorum. Tabii ki de kamerayı tarıyorum. Şimdi
Bakamayabilirsin. Gelebilir mi?
böyle mi taranır? Bu arada kombinimi göstereyim.
Niye ya? Bilmiyorum. Gurur şey mi bu? Yüzsüz değilim ben. Benim gururum var. Bak bu, bu kapıyı bana açıyorsun. Bu kapıyı bana açıyorsun. Susmuyorum.
Taramamızı alalım. Bu arada bayağı zayıflamış mıyım? Bayağı zayıflamışım. Şaka be, içinde kemer var. Ha.
Neyse. Bilemiyorum. Buluşalım ben sana bu tekrardan konuşamıyorum.
Tam bağıramıyorum. Çünkü saat gece. Ben de böyle şeyleri akşam çek.
Ben yeniden bahsediyorum.
yedi falan galiba.
Sana değil mi sana?
Annem birazcık hasta, o yüzden sessiz konuşuyorum. Başı ağrıyor.
Ya istemiyorum.
Ben videolar çekerken böyle yapıyorum. Böyle olmuyor bazen.
Ya hayır.
Şimdi bakalım aynadan nasıl şimdi.
İşte onlar uzaklaştı yani.
Çok güzel.
Öyle.
Bakışına.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bak bana bak, Kur'an çarpsın çarpsa gibi.
Arkadaşlar çok güzel. Baksanıza.
Ya hayır, ben seninle vakit geçirmek istiyorum.
Bakışına.
O zaman ben de gelmiyorum.
Seni şöyle bir fotoğraf.
Ben anladım. Neyse tamam.
Ah, ama ben böyle istemiyorum. Böyle istiyorum.
Pazar günü
Bakın saçlarım uzun gibi gözüküyor ama burada.
Kız saç bana yakışıyor mu acaba? En kolay taranan saç. Renklensin gecelerimiz, seni biz beklerim. Aşkım.
Sizde fiyatlar aynı değil mi?
Bir tuvalet kapısı açılmış. Şöyle boş bir alanda şeyimi göstereyim. Bir saniye.
Tamam.
Hı. Böyle şey. Kemerim çıkmıştı, onu düzelttim. Burası biraz yırtıldı. O yüzden böyle şey. Baksanıza bu çok güzel gözüküyor. Şimdi üç, iki, bir. Barbie gibi değil miyim? Ay, başım döndü. Aşkım solması neşe yüzüm geldi şerefini aşkım. Renklensin gecelerimiz, seni biz bekledik aşkım. Renklensin gecelerimiz, seni. Bak bakın. Şimdi şey süreceğim bir saniye. Şimdi lip gloss aldım. Çok saçma duruyor. Ben de deneyeceğim ilk defa. Şimdi ben buraya koyuyorum. Deneyip geliyorum. Aynaya bakmak zorunda. Böyle bir lip gloss mu olur? Gene rujum belli olmuyor. Dur tam şu. Bakın bu da benim rujum. Böyle daha iyi. Öyle mi daha iyi alacaksın? Şimdi sürdük arkadaşlar. Şimdi sürdük.
Çok iyi. Çok iyi. Aferin bana. Şimdi dilime kaçıyordu. Neyse boş verin. Aynı zamanda kokusu acayip iyi. Renklensin gecelerimiz, sevimimiz, birbirimizin aşkı. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonki halimi gösteriyorum. İlk aşkımız sen hiç yüzüm. Yani işte aşk renklensin gece. Kadıköy, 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 Kadıköy bit pazarı. Kadıköy, Kadıköy bit pazarı, bit pazarı.
Çıkmaya yakın ara
Siz bunu biliyor musunuz? Şöyle ama. Zara, Zara, Zara. Oydi oydi. Ama diğerleri bizimki şöyle. Kadıköy, Kadıköy bit pazarı. Bit pazarı. Bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Hiranur'un kanalına abone olun. Bye.